Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kardeşimle bir video çekeceğiz. Videomuzun adı da miniş tanıtımı. Kardeşim de yanımda. Merhaba diyebilir misin?
E, merhaba arkadaşlar, dün üç tane minişimizi getiremedik. O yüzden bir daha çekiyoruz.
Hı hı.
Onları da getirdik.
Evet arkadaşlar, sırayla tanıtacağız kardeşimle. Videomuza başlayalım. İyi seyirler. Bu arada miniş tanıtımı. İyi seyirler. Portakal, kedi miniş.
Pofuduk, köstebek miniş.
Dişlek, kunduz miniş.
Kurbiş, kurbağa miniş.
Sinem Nevra. Arkadaşlar ben bunun türünü bilmiyorum. Yazarsanız sevinirim ama adını biliyorum. Sinem Nevra ve ünlü bir miniş.
Minka Mark, maymun miniş.
Evet arkadaşlar, bunlar aynı köpek miniş.
Aynı. Evet, bu annesi, bu da kızı. Bu köpek miniş.
Köpek minişler.
Bu
Simli köpek miniş.
maviş, köpek miniş.
Sina köpek miniş.
Grim, at miniş.
Lucy sincap miniş.
Koyu çilek, kuş miniş.
Tüylü köpek miniş. Arkadaşlar köpek miniş de olabil olamayabilir. O yüzden siz yorumlara yazarsanız sevinirim.
Kitre, kedi miniş.
Yıldız, kedi miniş.
Kako, köpek miniş.
Kurdale, köpek miniş.
Duman, köpek miniş.
Bıyıklı, köpek miniş. Böğürtlen, süs köpeği miniş.
Kitim, kedi miniş.
Benekli, uğur böceği miniş.
Maymuş, maymun miniş.
Evet arkadaşlar, minişlerimiz bu. Toplam yirmi altı tane minişimiz var. Ben üçlü e, set miniş alacağım. E, kardeşim de birli set miniş almak istiyormuş. Bir de kardeşim yine üçlü set alacak. Ben yine birli set miniş alacağım. Ben iki gün sonra alacağım onları. Kardeşim de yarın ya da iki gün sonra alacak. İstediği zaman alacak. Ama aynı anda alabiliriz yani şöyle.
Evet, böyle minişlerimiz var arkadaşlar. Sırayla hepsinin adını söyleyebiliriz isterseniz.
Yok söyledik ki kardeşim, söylemeye gerek yok.
Hı hı.
Şöyle yakından göstereyim. Bakın.
Hepsini böyle gösterelim.
Çok güzeller hepsi de.
Bir sürü minişimiz var arkadaşlar.
O kadar da bir sürü değil.
Ee, a- alacağımız zaman daha çok olacak.
altmış tane istiyorum ama olmuyor ya.
Alacağız.
Alınca olur. Şu an bizim odamız.
Hı hı.
Odamızda çekmeye karar verdik. Eskiden salonda çekiyorduk.
Arkadaşlar biz şey istiyoruz. Böyle e, yüzümüzü göstermek, adımızı söylemek istiyoruz ama söylemiyoruz. Değil mi?
Evet, korkuyoruz kaçırırlar diye.
Evet. Arkadaşlar şu tüylü çok tatlı değil mi?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Hey, onu ben diyordum. Ben kanal minişiyim. Arkadaşlar kanalım, e, videomuz bu kadardı.
Ben de ikinci kanal minişiyim.
Hı hı. Başka da kanal minişimiz yok. Abone olmayı
Like atmayı,
ve düzgün
yorumlar atmayı.
unutmayınız.
Ama arkadaşlar bu arada beğenmeyi de unutmayın.
Birazcık saçma oldu. Ben mi olsaydım kanal minişi? Hayır.
Hayır.
Aynen hayır ya. Ben dedim, bir de Lucy dedi değil mi?
Evet.
Arkadaşlar videomuz kısa olduysa e, çok özür dileriz. Çünkü baksanıza kardeşim baksana çok az oldu.
Evet.
Arkadaşlar siz de görürsünüz çok az oldu.
E, yeni yeni minişler alacağız.
Çok heyecanlı oldu. İlk aldığımız zaman çok heyecanlı oluyor. Sonradan heyecanlı olmuyor.
Evet de arkadaşlar bir şey diyorum. E, bizim miniş marketimiz de var.
İsterseniz gösterelim.
Evet, yorumlara yaz, yazarsınız onları gösterebiliriz.
Evet şimdi gösterelim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şey biz bir videoda içini de göstereceğiz, eşyalarını da göstereceğiz. Şimdilik bir çekelim dedik.
Evet şöyle pet shop. Bakın içini şuradan gösterebiliriz.
Diğer videomuzda göstereceğiz.
Evet şöyle iç.
Ayrıntılarını göstereceğiz.
Evet bakın şöyle arka plan. E bakın arkadaşlar şu içini açalım hatta değil mi?
Ee, Bir, bir bakın, ondan sonra biz de ayrıntılı anlatacağız.
Bakın şöyle. Hatta şimdi ayrıntılı anlatalım. Ama eşyalarını hiç ama söylemeyeceğiz.
Olur.
Bakın şuraları şöyle e, pürüzsüz, pürüzlü. Bakın şuralarda perdeleri var.
Arkadaşlar burada bir çiçekli lambamız var. Yatak var.
Evet.
Pet shop yazıyor.
Şurada e, kameramız var. Bakın şurada görüyorsunuzdur.
Evet, şurada yiyeceklerimiz var. Burada kasa şeyi var. Kasa koymak için.
Demiştim. Şöyle balık yemleri falan var. Süslenme eşyaları var bakın üstünde. Sonra şurada balığımız var. Şekerlemelerimiz var.
Ee, o akvaryumun içine e, su doldurunca e, balık yüzüyor.
Kupamız var. Yüzüyor.
Kapatabiliyoruz.
Evet. Şöyle bakın lambamız asılabiliyor.
E, halımız pembe.
Evet şöyle tüylü hatta.
Değil mi kardeşim?
Evet.
Şöyle yatağın ayrıntılı e, çarşafı siyah.
Yatağın yanında şey var. Dışını da anlatacağız şimdi arkadaşlar.
Bakın şurada bardaklarımız var iki tane.
Evet.
Şurada çerezlik var. Bir tane daha çerezliğimiz var.
Küçük bir tane yatağımızın yanında masa var yeşil.
Evet demiştim. E, bu, bugün e, arkadaşlar bu arada şey kapatmadan buralarda küçük e, masa sandalyeler var.
Arkadaşlar şuraya bakın. Burada saksımız var. Burada çiçekler var.
Evet. Çok güzel dokulu kabartmalı yapmışlar.
Evet, buradan kapısı var.
Evet.
Açılabiliyor. Gösterelim.
Evet. Siz bu evi biliyorsunuzdur zaten.
Evet, burada tokalarımız var. Bir içini açıp gösterelim.
Evet, şu kadar böyle bir sürü.
Bazıları da eve takılı.
Evet, üç tanesi ve bir sürüsü. Onlar da şurada bakın. Şöyle.
Evet.
Sandalyesi var. Barbie evinden çıktı ama biz bunu minişlere yaptık.
Evet.
Bakın şurada küçük ayrıntılı kapımız var.
Arkadaşlar burada bir tane merdivenimiz var.
Arkadaşlar bu arada burada küçük kapısı var.
Hı hı.
Bakın.
İsterseniz şöyle merdiveni gösterelim.
Evet şöyle. Bakın. Evet bunu yerine koyalım. Evet arkadaşlar bakın.
Ee, arkadaşlar şimdi size bir şey.
Dur tekrardan göstereyim kapımızı şöyle bakın. Yavru minişlerin girmesi için.
Evet arkadaşlar böyle bir kulübe var.
Evet artık pek göstermesek diyorum kardeşim.
Evet yeterli.
Şöyle.
Burada şey şu kuşun şeyi var, gösterelim kuşu alıp.
Kendim yap. Evet. Bunu telefon da yapabiliyor.
Şöyle takılabiliyor. Takılabiliyor, böyle duruyor.
Sahte minişimizin.
Hı hı.
Şöyle pek takamadım.
Böyle duruyor.
Ama olsun.
Takılıyor ama
Ben bunu telefon yapabilirim.
evet telefon yapabiliriz. Ee, arkadaşlar bu arada bütün işler ikimizin.
Evet, çünkü kardeş kardeşe. Bazen kavgamız oluyor minişler için.
Hı hı.
Hatta çok kavgamız oluyor. Bakın şöyle.
Böyle pati işareti var.
Bugün kar yağdığı için okullar tatildi.
Evet, o yüzden bugün çektik. Şurada per perdeler var mavi.
Demiştim ben e, kardeşim. Bakın şurada şöyle pet shop yazıyor.
Evet, burada altında küçük bir şey var, market şeyi gibi.
Market şeyi. Bakın şöyle yakından göstereyim. Böyle.
Böyle e, burada saksımız kahverengi.
Evet silmiştik. E şurada evden çıkan şöyle bir ağaç var.
Ağaç var.
Biri ısırmış. Kim ısırdıysa şurayı.
İşte bu, burası açılamıyor.
Evet kuş için. Bakın üstünde de kuş var. Kuşu tanıyorsunuzdur. Şöyle içi şöyle olabilen, dışı böyle olabilen sandalyemiz var. Evet arkadaşlar.
Koltuğumuz.
E, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu arada arkası da şöyle.
Diğer arkasını da gösterelim.
Diğer arkası da gösteremeyiz pek. Ama içini gösterelim şöyle. İçinde bir şeyler var. Telefon.
Bir kere içine bakalım.
Bakmıştık. Şöyle arkadaşlar şöyle çok tatlı tabanımız var.
Evet.
Bugün videomuz da bu kadardı arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, görüşürüz. Bay bay.